Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Cuma günü açtığım modelleri göstereceğim. En üst kısma bu iki modeli koydum. Armadillo ile uçağı koydum. Burası tamamen uçak ve fantastik, yani firma araçlarının olduğu yer olacak. Şu araç Batman setinden çıktı. Bir alt kısmında Lamborghini, işte Ferrari, Porsche gibi modelleri koyacağım. İlerleyen zamanlarda bunların yerleri değişecek. Sadece emaneten koydum. Köşelere motosikleti falan sığdırdım. Yani sıkıştırdım diyebilirim. Şurada herkesin en çok aradığı bir tane model var. Görüyor musunuz? Geleceğe Dönüş arabası aşırı bir şekilde popüler fakat ben bu modeli çok fazla beğenmedim. Yani şu model ya da şu modelden benim için bir farkı yok. Biraz daha şöyle aşağıya indik. Başka hangi modelleri açtık bakalım. Biraz boşlukları doldurduğum için kusura bakmayın. En alt kısımda şunlar var. Lamborghini, Ford olması lazım. Tam hatırlamıyorum bu modeli ve en çok <laughs> aradığım model şu. Şu model açıkçası Geleceğe Dönüş arabasından daha hoş ve daha güzel görünüyor benim için. Şöyle biraz çektim ön tarafa. Şöyle göstereyim. Hani bu bana göre çok güzel desenleri, Sakura deseni vesaire var. Mesela onlar da çok güzel. Onları da bulmaya çalışacağım ilerleyen zamanlarda. Koleksiyon genel anlamda bu şekilde. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa ve göstermemi istediğiniz bir araba, model serisi vesaire varsa lütfen bunu yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.